Söke'nin verimli buğdaylarında, verimli tarlalarında her biçerdöver ve her biçerci kolay kolay ekim biçemez. Evet, biçim bu. Sap bu. Evet, başak bu. Makine öttürüyor. Hızımız bu üç nokta üç dört, yüzde ikiye kadar sensör alarm veriyor. Geçen yıl bu ekinleri dört dört buçuk gidebiliyordum. Ama bu sene iklim öyle bir şekilde olmuş ki üç üç buçuk zor gidiyoruz. Çünkü arada sonradan e, çıkanlar veya filizlenenler var. Onlar da ister istemez yeşil. Makine e, tarlayı nemli tuttuğu için makine e, sapı tutuyor. Başakların yüzde sekseni çok aşırı kurumuş. Yani birkaç güne kadar daha biçilmemiş olsa tırmık vurdukça dağıtacak. Yani elle dokunur dokunmaz dağılmaya başlıyor. Ondan dolayı tırmığı mümkün olduğu kadar yukarıda kullanıyoruz ve yavaş kullanmaya çalışıyoruz.
Bu arada buğdaydan da bahsedeyim. Buğday Negev. Tahmini verimimiz yedi yüz kilo bu tarlada. Zaten Negevler genelde ortalama olarak altı yüz ile yedi yüz arasında olur. Bugün başka bir tarla biçtik. yedi yüz, altı yüz geldi. Burası daha verimli olduğunu düşünüyoruz. yedi yüz gelir. Biçtiğimiz saplar altı yüz kilo civarında ama bu tarlada da tahmin ediyorum yedi yüz kilonun üzerinde bir sap saman verimi tahmin ediyorum. Allah tarla sahibine bereket versin. Herkes işine bereket ihsan etsin. Hayırlı işler cümleten.